Hani moda ya işte yirmi euro ile yirmi dolarla veya yirmi poundla bir dükkana gider ne alırız diye. Ben de yirmi poundla manava geldim abi. Bakalım yirmi pound'a ne kadar meyve alabiliyorum. Hadi başlıyoruz. Evet abi, dört tane mandalina şurada yazıyor bir pound. Bu arada Ashton bana yardımcı olacak. Üzüm alıyoruz. bir pound fiyatı yazıyor şurada. Bu sefer Mason yardımcı olacak. Tanesi birer pound'dan. Şu iki tane alıyoruz. Toplamda şu ana kadar dört pound oldu. Abi bunun ismini hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamadım. Ee, iki tane alıyoruz bundan. Get two ash. Tanesi bir elliden üç pound yaptı. İki tane avokado abi. İkisi, iki, iki tanesi bir pound diyor. Kiraz biraz pahalı abi. Yarım kilosu beş pound. Bir tane mango alıyoruz abi. Tanesi bir pound. Bunun da ismini bilmiyorum. Pineapple. Bir tanesi abi. Tanesi bir pound. Tekrar. Abi dört tane şeftali iki pound. Bir de çocuklar mısır istedi abi. İki tanesi bir pound. Abi şöyle video için yere koyduk. İşte kiraz aldık, şeftali aldık. Görüyorsunuz bunlar tam tamına yirmi pound etti abi.